Adamın bedeninde bir kara delik vardı ve onu doldurmak için sürekli bir şeyler arıyordu. Kırmızı boncuk ona yardım etmek istedi ama adam kesin bir dille reddetti. Uzakta bir yığın boya buldu ve kırmızı boncuk onu takip etmeyi sürdürdü. Bu kez parlak bir taş topu buldu. Adam dikkatlice aldı ama mavi boncuk onu durdurdu. Neyse ki adam atik davranıp kurtulabildi. Göğsüne beyaz boya sürdü. Bir süre sonra kara delik tamamen kayboldu. Fakat adamın enerjisi yavaş yavaş tükenmeye başladı. Tam o anda göğsünde şiddetli bir acı hissetti. Aşağı baktığında kara deliğin yeniden ortaya çıktığını ve tüm bedenine yayıldığını gördü. Adam ağır ağır koşarak gizemli kaleye doğru ilerledi. Mavi boncuk onu hiç bırakmadı. Peşinden odaya kadar girdi. Bu sırada vücudundaki delik daha da büyüyordu. Adam taşları hızla kazdı ve tekrar parlak alçıyı buldu. Ama bu kez alçı çok küçüktü. Adamın gücü kalmamıştı. Alçıyı vücuduna süremedi. Sadece 2 yıl içinde kara delik alçıyı canlı canlı yedi ve adam bayıldı. Üst bedeninin tamamı siyaha büründü. Başını kaldırdığında hareketsiz duran siyah bir kız gördü. Mavi boncuk tekrar ortaya çıktı. Adam korkuyla gülümsedi ve çılgınca boncuğa taş fırlattı. Kaçmaya çalışırken deli gibi koştu. Tamamen siyaha dönüşmek ve ruhunun alınmasını istemiyordu. Ama ayağı takıldı ve düştü. Başını güçlükle kaldırdığında kalede parlayan alçıyı gördü. Bu onun son umuduydu. Sürünerek 81 basamağa tırmandı. Sonunda kalenin merkezine ulaştı. Alçı parçalara ayrılmıştı ama ortada büyüleyici bir ışık saçıyordu. Adam nefes nefese kalmıştı. Kara delikler kalbine ulaşmak üzereydi. Son şansıydı. Kendini alçının içine bıraktı. Uzun bir dakikanın ardından kara delikler yok oldu. Adam yeniden saf beyaza döndü. Temiz, kutsal ve dokunulmazdı. Fakat mavi boncuk bir şeylerin ters olduğunu hissetti. Adam büyük bir güvenle ilerliyordu ama tehlike yaklaşmıştı. Mavi boncuk adamın bedenindeki siyahlığın tamamen yok olmadığını fark etti. Bir anda siyahlık adamın gövdesini kuruttu. Ardından kollarına ve başına sıçradı. Kritik anda adam mavi boncuğu kapıp kalbinin üzerine bastırdı. Dizlerinin üzerine çöktü ve hareketsiz kaldı. Ölüme hiç bu kadar yaklaşmamıştı. Neredeyse siyah bir zombiye dönüşecekti. Neyse ki adam ile mavi boncuk uyum sağladı ve kara kafesi kırdı. Kalbi yeniden bütün hale geldi. Vücudu güçle doldu. Adam bile kendi gücüne şaşırıyordu. Bedeni sağlam, güçlü ve canlıydı. Meğer mavi boncuk karanlığın panzehiriymiş. Adam zombilere doğru yürüdü ve siyah adama dokundu. Dileği şuydu: Dünyada artık yutan karanlık ve kötülük kalmasın.